Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam.com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Anam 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 anam. Gelme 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 gelme. Anam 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 anam. Serdar. Yabancı değilim Serdar. Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Beço?
Gelme gelme Serdar. Allah. Of.
Beço?
Allah. Ay. Çok kötü kabus gördüm. Çok kötü bir kabus gördüm az önce.
Bu Serdar kim? Sen geçen de Serdar'ı sayıklıyordun.
Hop.
Bir ses var ama.
Beço ben, sen neredesin?
Aşağıdayım, kilitlemiş pisler.
<laughs> Hayda.
Hadi bakalım gel. Ayşe.
Ya.
<laughs> Sen misin?
Kim o?
Neredesin?
Buradayım, kapının arkasındayım.
Kapıyı kırsana.
<laughs> Ben o zaman yaptırıp şeye koyuyorum.
Tamam.
Yukarı bara koyuyorum.
Tamam.
Isıtır yersin.
Bu senin maymuncuğun falan şu kildi.
Tamam.
Maymun mu?
Maymuncuk.
Bana mı dedin?
Niye sana diyeyim ya maymun?
Ha.
Bir saniye.
Sensin maymuncuk.
Ben sana demedim.
Afiyet olsun. Alo, alo.
Alo. Ne yapıyorsun lan?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Bu ne peki?
Ne o?
Öpeyim mi?
Öpeyim mi?
Olur.
Şey o ya.
<clears throat>
<clears throat> Amcamın meşhur bir sözü. Aha, üstteki amcam, alttaki yengem. Öpüşürken çektiler. Çekip şeye bastırdılar. Neon olarak.
Güzel olmuş. Burası bayağı güzel olmuş ya.
Öpeyim mi?
Eski hali.
Diye bir söz.
Anladım.
Şu da sağdaki de amcamın neyse onu anlatmayalım.
<clears throat> Sören Bey'in dili değildir iş.
O da onun.
2 ay mı ne ara?
Importante, gole atante, 90 atakante.
Aldın çöp kutusu. Ah be.
Ah be.
Eksi bir daha abi.
Puan mı topluyorum beço?
2, 3.
Kaç var olduk?
Bir sanırım 14 falan olduk. Devam devam.
Olduk olduk.
Ece abi seni seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
15.
15.
Vallahi bilerek yapmıyorum ya.
Oo!
Ah be.
Ne diyorsun be?
Meşgul ettin benim aklımı.
Yenge sen var ya belalı bir kadınsın artık. Bir tane daha kırmızıda geçti yenge.
Aha X2 kırmızı.
Aa, ya görmüyorum ki araba o kadar yüksek ki.
3. 3 3 ne ikisi?
Yenge. <laughs> Bak şimdi bak.
Efendim?
Yeni sen kural güncellemesi geldi bilmiyor musun şeye eyalet kanunlarını kırmızılarda artık geçebiliyorsun. Hız sınırı da 250.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Hadi onu bir deneyelim ya.
Evet.
Ciddi söyle.
Vallahi onu bir deneyelim.
Ciddi söyle.
Ya ciddiyim, onu bir deneyelim.
Tamam.
Evet.
Ama ya kaza yaparsak?
Yok, yüksek bir arabaysan insanlar seni görebildiği için geçebiliyorsun kırmızıda. Mal değilse durur zaten.
Evet ama taksiler için hala aynısı geçerli yenge.
Değil mi?
Bu sadece...
Bu yolu sevmiyoruz ya. Bu yolu sevmiyoruz.
Yenge dur yenge.
Bu yolu sevmiyoruz.
Amını siktim yolu. <laughs> Ez onu.
Pembiş pembiş.
Ha o bizim Arda ezme onu.
Ona ez abla, öyle devam et.
Benim çırak. Arda ne yapıyorsun?
Mekaniğe gidiyorum.
Ha gel götürelim.
Olur.
Arda saçlarını mı boyattın lan sen?
Evet.
Sikim gibi olmuşsun.
Sağ ol abi.
Deli abi.
Kötü düşen ha.
Merdiven gibi. Ben de geleyim.
Gel.
Gel.
Biraz dur şunlara haber verelim.
Kim onlar?
Aslanlar.
Aslanlar mı?
Aslan aslan.
Aslan?
Aslan aslan.
Tamam ya. Bir de mamut var.
Aslan biz beçelerle geziyoruz yengeyle birlikte.
Aslan, mamut, sen.
Aleyküm selam. Selamı var.
Ben şey... Benim neden sevgilim yok?
İş bakamazsın.
İyi, herkes de biliyormuş ya, yapabiliyormuş.
Gerçekten çok ayıp ama.
Bir tek
Eşkıya mısınız lan siz?
O ne lan? O nerenin sopası lan?
Ne demek nerenin sopası?
Eşkıya mısınız lan siz?
Oğlum olay çıkmasın bak burada. Neyse yani bu sefer affediyoruz.
Bana şeyimi versene şuradan. Koltuk altından <laughs> koltuğumun altından kazmamı.
Gel bakayım.
Lan sen dünkü dilenci şimdi şekil şukul mu yapıyorsun ha?
Ha?
Ben dilenci değildim ama 5 dolara hayır demem yani.
Ha? Kimin mahallesindeki beşekil?
Ne o?
Sesi verir misin kardeşim?
Lan siker atar 10 gün yatarım hayırdır ama.
Oo.
Sakin olun. Sakin olun.
Bak, Sitim diyorum bak sitim.
Işın kılıcı.
Bak sitim diyorum. Durdurak bilmiyorum diyorum.
Steam mi?
Steam değil sit.
Steam mi?
Değil mi ya oyun alınan mekan?
Sit o sit.
Sana bir şey diyorlar Öykü. Sit falan diyorlar.
Sensin sil.
Oha be alındım. Ben gidiyorum.
Sen sit lan.
Alındım.
Yok muydu oğlum?
Buyurun. He?
Ne yapayım bunu?
<laughs> Ne bileyim orası sana kalmış.
Al şunu da.
Ver bakayım.
Bende de var. Ben de marul istiyorum.
Marul yok başka. Beço'da sadece.
Tamam. Aldım bunları.
Abi şimdi ye.
Ye bakayım.
Ne yap? Keçiye mi benziyorum oradan amına koyayım?
Yiyemiyor musun?
Keçiye mi benziyorum oradan?
Yenmiyor mu? Dene.
Ne diyorsun ya?
Adama muz getirsenize oğlum.
Oğlum soğanı Arslan'a verdim ya.
Terbiyesizlik yapmayın.
Orospu evladı. Annene getirsinler muzu.
Küfür etme.
Bir tane şuna bir zeytinyağı bir de limon falan getirsenize.
Tamam.
Bir salata yapalım ya şunlarla.
O var mı sizde?
Güzel salata olur bundan.
Evet.
Birbirine benzer yani.
Eyvallah.
Bu senin ilk araban mıydı amına koyayım?
Bu ikinciydi ya.
Tamam abi. Araba
50 açık var. Sabri Turbo Custom SMG.
Valla kabri şey dediğin arabanın
Abi SMG varsa direkt SMG.
Aynen aynen.
SMG hangisi ya?
SMG ya.
Varsa direkt SMG
Sabri Turbo SMG M4.
Bakayım ya abi.
AK-47.
Varsa arabayı siktir et, SMG ver zaten.
Arabayı şeye getirin.
Çözülüyor muymuş lan bir tane?
Taksi durağının oraya getirin arabayı bir bakalım.
Bahattin abi senin jugulara çöküyorum. O araba artık bende. Abi tamam. Sövme lan. Tamam özür dilerim abi.
Çekme.
Açsana tamam. Biz ne zaman ayağımızı gazdan çekmişiz?
Ben diyeyim de.
Biz geri geri ileriden dönüyoruz koçum. Laf ettim ama duymadım. Bir daha geri gitsene. Laf edeyim tam.
Dur.
Biz geri gitmek için ileriden dönüyoruz koçum.
Aynen öyle.
Nasıl yaparız?
Aleykümselam.
Aleyküm Selma.
Selma mı?
He lan.
Salak. Bir şey diyeceğim. Doğru araba sipariş geç. Ha şurada.
Aa.
Burak.
Supra'yı verin.
Burak.
Hemen ya istediğinizi alın. Galerinin anahtarını bekle getiriyorum.
Selamünaleyküm.
Ticaret savaşına girmiyor ki adam. Amına koydum. Bundan sonra galeriler savaşı başlamıştır.
Lan öyle bir şey yok adam.
Yapardı da başka hasta var. Sıkıntı orada.
İşte başka hasta var biliyor musun? Evet. İyi o zaman peki. Gel hemen odasında yapmıyor o işlemi.
Memelerim ne güzelmiş. <clears throat> Hangi odası? Ne odası?
Gel MR odasında olmaz yani.
kral ya.
Madem kaza yapacaksın, sorumluluğunu üstlen değil mi?
Artı bir Cenk.
Evet ben de öyle dedim.
Tamam, şimdi sizin kolunuz mu ağrıyor?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.